Selam. Bugün yine dop dolu bir video seni bekliyor. Ama başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Hadi başlayalım. Bugün incir uyutması yapacağız. Öncelikle 8 tane incirimizi alıyoruz. Üstüne sıcak su döküyoruz ve 1 saat kadar bekletiyoruz. 1 saat sonra yumuşayan incirlerimizi küp küp doğruyoruz. O arada Puffy gelip bizi biraz rahatsız ediyor. Onu mıcıklıyoruz. 2,5 su bardağı kadar sütümüzü tencereye alıyoruz. Benim bardaklarım büyüktü. O yüzden sütü biraz fazla gelmiş olabilir. 2,5'tan biraz az koydum. Fakat sen su bardağıyla 2,5 katabilirsin. Süt mayalayacak kadar, süt mayalayacak sıcaklıktan biraz daha fazla olacak şekilde sütümüzü ısıtıyoruz. Uygun sıcaklığa geldiğini termometreyle kontrol edebilirsiniz. Fakat benim termometrem olmadığı için eski usul parmağımla, serçe parmağımla kontrolü sağladım. Serçe parmağınızı yakmayacak şekilde olacak. Daha sonra küp küp doğradığımız incirlerimizi blenderdan geçiriyoruz. Süt ve inciri buluşturduktan sonra biraz karıştırıyoruz. Yaptığımız karışımı kaselere alıyoruz. Yoğurt mayalar gibi aynı şekilde. Daha sonra bir tepsiye aldım ben. Üstlerini bardak altı olur, kapak olur. Bir şeyle örtüyoruz. İnce bir tülle sarıyoruz. 2 saat kadar incir uyutmalarımızı beklemeye alıyoruz. Daha sonra 2 saat kadar da çıkartıp buzdolabında bekletiyoruz. Ve incir uyutmalarımız hazır. Herkese afiyet, şifa olsun. Gayet lezzetli oldu. Sağlıklı, şekersiz, diyetinize uygun, faydalı, lezzetli yeni şeyler arıyorsanız, çocuklarınızın sağlıklı beslenmesini istiyorsanız böyle tarifler denemeyi, beni takip etmeyi unutmayın.